Amsterdam Vrije Üniversitesi'nde elli ülkeden öğrencinin katıldığı yarışmada Türkiye Fatih Üniversitesi Ankara Tıp Fakültesi öğrencileri ilk kez temsil etti. Tıbbi Genetik Ana Bilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Esra Gündüz, yarışmaya on bir öğrencinin katıldığını ifade ederek, genetik sentetik biyoloji dalında altın madalya almalarının son derece gurur verici olduğunu söyledi. Esra Gündüz, hedeflerinin Amerika'da Kasım ayında yapılacak olan yarışmada da aynı başarıyı tekrarlamak olduğunu dile getirdi. Yarışmada öğrenciler yengeçten alınan bir proteini bakteriye sentez ettirerek diğer bir bakterinin üremesini engelleyen bir doku oluşturdular. Bu dokuyla yüzeyleri kaplayarak steril alanlar elde etmeyi hedeflediler. Fatih Üniversitesi öğrencileri bu şekilde yakın zamanda meydana gelmiş E H E C gibi bazı tehlikeli salgınları önleyebileceğimizi düşünüyoruz ifadelerini kullandılar.